A ve B birer gerçel sayıdır. A mutlak değerine eşit, B de A çarpı B'den küçükmüş arkadaşlar. Bu ifadeler verilmiş. Buna göre bu ifadelerden hangisi daima doğrudur? Şimdi A'mız mutlak değerine eşitse bu ne anlama geliyor? Pozitif sayılar mutlak değerine eşit. A'mız ya pozitif, tabii ki sıfırın da mutlak değeri kendisine eşit arkadaşlar. Şimdi burada B ile ilgili bir fikrim yok. O yüzden şunu terim olarak karşı tarafa atalım. Küçüktür sıfır. B parantezini aldık. Buradan bir, buradan A geldi. Sıfırdan küçük. Şimdi bunun için iki ihtimal var. Ya burası artı, burası eksi ya da burası eksi, bir eksi A'mız artı olacak. Şimdi birinci durumu elimize alalım. Birinci durumumuzda ne dedik? B'miz sıfırdan büyük ise, B'miz pozitifse bir eksi A'nın negatif olması lazım. bir eksi A'nın negatif olması için de A'nın birden büyük olması lazım. İkinci durumumuzu aldık. İkinci durumumuzdaki olay ne? B'miz negatif, yani B'miz sıfırdan küçük. B'miz sıfırdan küçükse bu durumda buranın pozitif olması için A'mızın ne olması lazım arkadaşlar? Birden küçük bir şey olması lazım. A'mız birden küçük bir sayı olmalı. Ha, A'mız aynı zamanda şuradan bulmuştuk. Sıfırdan da büyük ya da eşit olmalı. Benim iki durumum bunlar. Buna göre şıkları yorumlayacağım. Birinci öncülüm ne diyor? A'mız sıfırdan büyük ya da eşit. Evet, bunu ilk tarafta bulmuştuk zaten. Burada ne diyor? B'miz birden büyük. Ben B'miz sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük. İki durum da var. Bir daimalık yok. Geldik buna, A çarpı B'miz birden büyüktür diyor arkadaşlar. Şimdi bu A çarpı B'nin birden büyük olduğu yorumunu yapamam. Çünkü B'nin negatif olma durumu var. B'nin negatif olduğu durumda A'mız pozitif, doğal olarak negatif bir sayı gelecek. Bunun da daimalığı yok. Yalnız bir daima doğru. A şıkkı.